Kadromu merak ediyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. En sevdiğim oyuncum da bu. Bugün imkansız şeyi başarmaya çalışacağız. yüz elli top arasından Van Basten, Rish, e, Rijkaard veya Gullit'i çıkarmaya çalışacağız. Bakalım çıkacaklar mı? Veya beş yıldız güzel bir oyuncu istiyoruz. Bakalım çıkıyorlar mı? Ücretsiz toptan. Büyük bir ihtimalle çıkmayacak ama şansımızı denedik. Çıkar inşallah. Denedik. Bakalım çıkıyor mu? Çıkmıyor. Güzel bir oyuncu gelir mi? Ona bakalım. İngiltere hadi. O kötü oyuncu. Maalesef buradan hayır yapamıyoruz. Barko çıktı.